İspanya'daki elektrik kesintisi Türkiye'yi de etkileyebilir. Tehlikeyi Enerji Bakanı açıkladı. İspanya ve Portekiz başta olmak üzere Avrupa'nın çeşitli bölgelerinde yaşanan geniş çaplı elektrik kesintisi günlük hayatı felç etti. Uçak ve tren seferleri durdu, cep telefonu sinyalleri kesildi, trafik kilitlendi, bazı bölgelerse tahliye edilmek zorunda kaldı. Kesintinin Fransa ile İspanya arasındaki elektrik bağlantısındaki bir arızadan kaynaklandığı düşünülüyor. Peki bu tür kesintiler Türkiye'yi ne kadar etkileyebilir? Şu ana kadar Türkiye bu kesintiden doğrudan etkilenmedi. Ancak bu durum ileride etkilenmeyeceğimiz anlamına gelmiyor. Çünkü Türkiye'de Avrupa ile aynı elektrik dağıtım ağı içerisinde yer alıyor. Türkiye, Avrupa Elektrik İletim Sistemi Operatörleri ağı ile senkronize çalışan bir elektrik sistemi kullanıyor. Türkiye bu elektrik ağına 2010'da geçici olarak bağlandı. 2016'da ise bağlantı kalıcı hale geldi. Bağlantı özellikle Bulgaristan ve Yunanistan üzerinden sağlanıyor. Avrupa sistemine bağlı olmamıza rağmen neden bizde bir kesinti yaşanmadı? Bunun temel nedeni Türkiye'nin Avrupa'nın merkezine göre coğrafi olarak daha uzakta bulunması. Ancak yine de sistemsel bir arıza ya da siber saldırı gibi durumlarda Türkiye'nin de etkilenme riski göz ardı edilemez. Peki böyle bir kesinti Türkiye'de nelere sebep olabilir?